Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Müslümanlar, bugün ekseriyetimizin yapmış olduğu bir hatadan bahsedeceğiz. Bu hata ki genç nesilleri İslam'dan, Müslümandan, namaz kılandan, camiden, mescitten soğutan bir hata. Hepimiz bu hataya günümüzde şahit oluyor. Belki de bu hatayı yapıyoruz kıymetli Müslümanlar. İslamiyet emrediyor ki çocuklar mümeyyiz olduktan sonra onları camiye alıştırın, mescide getirin, namaza alışsınlar. Ülkemizde, İslam coğrafyasında elhamdülillah ki bu durum yerine getiriliyor ve çocuklarımız camiye geliyorlar. Hatta babaları evde yatarken çocuklar arkadaşlarıyla birlik olup camiye gelip cuma namazı kılıyor, teravih namazı kılıyor elhamdülillah. Allah babalarına da nasip etsin inşallah. Peki sadece çocukları kolundan tutup camiye getirmekle bizim bu görevimiz bitmiş mi oluyor? Tabii ki hayır. Getirdiğimiz o çocuğa evladım burası camidir, buranın edebi adabı böyle böyledir diye anlatmakla mükellefiz biz. Peki sadece çocuğa mı? Çocuktan da ziyade orada namaz kılan Müslümanlara, camideki çocuklara nasıl davranılacağı hakkında İslami bir eğitim verilmeli. Günümüzde safların en arkasında oynayan çocuklara namaz kılan büyüklerin tepkileri çok aşırı. Ne yazık ki bu tepkiler çocukları dinden, mescitten, İslam'dan, namazdan soğutuyor kıymetli Müslümanlar. Hacı amcamız namaz bir an evvel bitsin de diğer rekata geçmeden biz ben hemen şu arkada oynayan çocuklara bir azar basayım, sussunlar. Sebep neymiş? E burası cami, burada gülünürmüş mü, eğlenilirmiş mi? Peki sen burada çocukların saygısızlık yaptığını düşünüyorsun da camiye, sen gerçekten camiye, mescide, namaza saygın olsa o rekat, o namaz bittikten sonra dönüp o çocuklara bağırır, çağırır mısın? O çocukları kırar mısın? Sen o çocukları kırarsan o çocuklar İslam'dan soğarlar, Müslümandan soğarlar. O çocuklara kızmak yerine ey hacı amca, ey hacı abi, caminin önünde müziği son ses açıp arabaya binip cirit atan o gençlere evladım yapma burası cami, bak namaz kılınıyor, bak ezan okunuyor diye uyarmalısın. Onu uyarmıyorsun, küçücük çocuğa azarı basıyorsun. Sen işte o küçücük çocuğu azarlarsan o çocuk camiden, Müslümandan, namaz kılandan soğar ve genç olduğu zaman baba parasıyla aldığı arabaya biner, ezan mı okunuyor, caminin mi önünden geçiyorum, yanımda namaz mı kılınıyor bakmaksızın açar bir gavur müziğini, son ses, kim rahatsız oluyor düşünmeden gezip tozar. Oysa bizim peygamberimiz böyle miydi ey Müslümanlar?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek omzuna torunları biner ve Peygamber Efendimiz onların içi, onlar için secdesini uzatmıştır. Böyle bir peygamberin namaz bitince çocukları azarlayan ümmetiyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir namaz esnasında bir çocuğun ağladığını duyar ve namazı kısa tutar. Sonra der ki bu çocuğun ağlama sesinden çocuğun annesi üzülür diye namazı kısa tuttum der. İşte böyle bir peygamberin namazı bir an evvel bitireyim de şu arkada oynayan gülen çocukları haşlayayım derdinde olan Müslümanlarız biz ey Müslümanlar, yapmayalım. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolda giderken bir çocuk görür, ağlayan bir çocuk. Çocuğun yanına şefkatle yaklaşır, başını okşar. Yavrucuğum ne oldu? Kuşum öldü der çocuk. Ve ertesi gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o çocuğun gönlünü almak için evine başsağlığına gider. Düşünün İslam'ın, İslam'ın peygamberinin çocuklara verdiği değeri düşünün ve kendinizin çocuklara yaptıklarını düşünün. Bırakın çocuklar camilerde rahat olsunlar. Bırakın çocukların en güzel anları camilerde geçsin. Tabi bunu demekle biz de çocuklar camilerde küfür etsinler, orayı kırsınlar, burayı kırsınlar, namaz kılanlara şakalar yapsınlar demiyoruz. Sen efendi bir şekilde anlatırsan, babası evde yatarken bırakıp camiye gelen çocuk camide nasıl davranılacağını senden iyi anlar. Eğer sen ona azarlarsan, sen onu saygısız diye orada azarlarsan, sen İslam'a saygısızlık yapmış olursun. O çocuklar büyüyecek, genç olacak, o çocuklar hafız olacak, Allah nasip ederse yetişecekler. O çocuk İslam'ı müdafaa edecekler. Ey hacı amca, ey hacı abi, yapma. Allah kıldığımız namazları kabul eylesin. Rabbim hepimizi doğru yoldan ayırmasın inşallah. Amin. Lillahi Teala'l Fatiha.